Arkadaşlar, Mustafa Yağız diye bir tane takipçim yine yorumuma şey atmış. Abi part 4 gelsin demiş. Vallahi ben de part 4'ü şey yapacağım. Neyse. Oğlum bu oyunu da çok uzun zaman mı oldu bilmiyorum. Oha yani oha. Puzzle mı yapacağız şimdi? Bir dakika bakalım. Ya da body'yi güçlendirelim. Hani body daha önemli. Lan nereden vur? Oğlum ikide bir niye buraya vuruyorum? Neyse. Füzeler de olsun. Onu batırdı. Batırdım evet. Lavın içine batırdım. Valla bu oyunun reklam halini oynuyorum. Hep bilerek beni buluyor ya bu. Hani beni bu yakalamaya çalışan o kişi. Hani bilerek yakalıyor. Neyse. Yok şimdi. Reklamsız yaparsak baba hani dayak atmaz da şey. Niye yapıyorsun işte? Babamın tercihi veya annemin. Annem beni zor zor vurarsın.
Lan hadi hadi. Ya üf ya.
Okay, let's go. Come on, I need one piece of iron.
Hile ya. Anca hilecisiniz he.
All this stupid andesite to go away. <laughs> Why is there so much? Oh, okay, that's not iron.
Burada uzun zamandır bu oyunu oynamadığım için galiba şey, çok iyi de oynayamıyorum da bilmiyorum.
Okay, that's just one zombie. That's our first ever mob. Should we keep him? Oh my god, he does a lot of damage. Go, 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 go. <laughs> Wait, I could have, but it isn't. Okay, let's go. Come on, I need one
Neyse. Böylece çarpı gelsene ha. Ben pes etmem. Bak bak. Karizmalık yaparsın ancak. Yok. Heh. 4 bile gelmemiz lazım biliyorum. Bu seferlik solo oynayalım. Neyse bir yerlere kaçacağım. Böyle herkesten çok savaşmayacağım çünkü çok erkenden savaşırsam şey oluyor. Bak gördünüz mü? Üstten bir füze geldi. Şu an başıma bile gelebilirdi ama bu yüzden üst bir tarafa sığınıyorum. Başıma da gelebilirdi. Hani bir de bu füze, bir de o sinir bozucu ALYS kendisini batırarak öldürdü. Geç. Hadi hadi geç geç. Hadi yüklesene. Bu seferlik de solo oynayalım. Oğlum, oyun biraz canımı sıkıyor galiba. Bilmiyorum ki. Es. Ne oldu lan, yemezler oğlum. Yemezler. Füze. Adam olun işte. Adamı da sinirden de vuramadım ya. Bir daha da solo. Sonra kırmızı vs mavi oynuyor. Ya nereye vuruyorum ben? Oha bak geliyor bak. Herkes resmen geliyor.
Ne yapacağız? Mavi oldu. İyi, bir de mavilerin parasını dolduralım. <laughs> Oha oha, arkadan ne vuruyorsunuz? Anca arkalarsınız zaten. Lan ne geliyor? Bu mavinin füzesi bana zarar vermez. Hani bir de kendi takım. Buraya geleyim. Lan kim o? Kırmızı mı mavi mi? Doğru söyle. Neyse öldü. Bak arkadan vuruyor değil mi? Arkadan vurmadan duramıyorsun değil mi? Anca arkalarsınız zaten. Bak şu an bana da gelebilirdi ama gördüm. Füzeyi gördüm abi. Neredesin? Oha oha. Oha, o füzeyi kim attı ya? Oha, bir de canımın çeyreği kalıyor yemin ederim. Neyse burayı şey yapayım. Patlatayım. Buranın önünü de patlatayım. Burayı da patlat. Zaten burası lav oldu. Oh, ben kazandım.
Neyse. Arkalıyorsunuz ya siz de. Ben de arkalarım işte oğlum. İntikamını alırım. Yumurta sen de ne bodyguard diyecek. Bak geliyor geliyor. Ama benim füzem bu. Emin değilim. Birisi füze benim gibi almış füzeyi de almış olabilir ya da yumurtalardan dolayı benim füzem de olabilir. Çünkü füzeler yumurtaya çarpınca böyle işte gidiyorlar ışık gibi. Heh, son anda kurtardım. Allah Allah. Uçarken bile vuruyorlar. Aynı benim gibi. Bak şu Knuckles diye oyuncuyu bazen NPC mi lan bunlar? NPC ise doğru söyleyin. Neyse geç ya. Bu son olsun. Oha oha oha. Hadi kalk kalk. Allah. Oha yani. Oha oha. Lan. Saymıyorum ya. Ya hile ya. Hile gerçekten. Hadi senin de 24 dakika bekle. 24. Ya aman. Sinirden dilimi şey yapamadım. Konuşamadım. Hadi. E sen de reklamını Allah Allah.
At at. Vay vay vay. Beni salak sanıyorsun he? Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Bay bay.